Ee, alo. Dur bekle. Alo. Aa, şey, aşırı o şey, abi, devrimiz inşaatı tamamlanıyor. Ee, bizim maaşımızı ne zaman vereceksin? Vallahi bizim şu an elimde yok ha. Vallahi bazen dün evimizi soydular. E, tamam ama size zaman kınıyorum. O zaman yarın belirlisiniz falan. Bana hemen borcumu getirin, bak bu emekler boşaltmıyor. Bir tane şehir koyacak size. Ya tamam tamam getireceğim ben size. Neyse. Kapat. Tamamdır arkadaşlar neyse. Arkadaşlar ee, bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bizim evin hepsini, eşyaların hepsini çaldılar bu arada. Arkadaşlar gitseniz her yere bakın. Her yeri çaldılar. Bu şey Ömer'in e, laptopunu işte televizyonunu bakın camı bile kırmışlar. Neyse e, ben bir Müjde'yle konuşayım. Müjde aşkım buraya bir şey yapmışlar. Aşkım buraya ne yapmışlar? Ne yapmışlar? Aa buranın dur bakalım neyse ben sana sonra söylerim. Aa oğlum bak buraya, oğlum buraya bak ne yapmışlar? Ne yapmışlar baba? Bak şey yapmışlar. E, internet kafe. İnternet kafe yapmışlar aşkım. Ay artık ben, ben de giderim orada bilgisayar. Yok sen bakamazsın. Sen kadınsın ama yok. Kadınlar da yapmışlar aslında ama neyse. Kadınlar da yapmışlar zaten. Ay, tamam sen bir yere geliriz seninle birlikte. Tamamdır o zaman. Ömer oğlum sen gelmek istiyor musun? Yok baba ya ben yorgun. Yok baba ben yorgunum. Tamam o zaman ben gidiyorum. Bakalım bu işçi ne yapıyormuş da orada. Hii, kırdım. Ben bunu kırdım. Arkadaşlar kapıyı kırdım ya. Of of. Söylemesin arkadaşlar bakın. Çok güzel. on numara bir tane internet kafe yaptık. Şöyle bakın internet kafe. Bakın şu şurada internet yazıyor. <laughs> Biraz saçma oldu bir yazı. Bu yazıyı geçireceğim arkadaşlar. Bakın orada bu harften yazılmış, şu harften yazılmış. O yüzden buraları düzelteceğim. Hiç merak etmeyin. Bakın burada da internet kafe. Buraya gene internet yazacaktım ama sığmadığı için yazmadım. Buraya belki güzelleştirebilirim. Abi sen nerede kaldın ya? Ya bekle ya, karımızla çocuğumuzla konuşacak. Siyena, Siyena oluyor. Sen işçisin bir kere. Ben dediklerimi yapmak zorundasın. Abi sen hadi hadi içeri gez bakayım öyle güzel olmuş mu? Tamam o zaman hadi bak güzel olmamışsa maaşı vermem. Tamam arkadaşlar yani bu bildiğiniz bilgisayarlar. Oo burada yemek yeri yapmış. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar bu yemek yerini şeyden aldım. Şu İstanbul'da bir tane, hatta dur bakalım yok kayıtta mı? Kayıttaymış tamam. Hani, hani İstanbul'da bir tane şey e, Taksim'de şey var ya, Taksim'de internet kafe diye bir yer var. Yani Türkiye Oyun Cumhuriyeti gibi bir şey var. Ondan burayı aldım. Yani bakın yemek yiyebiliyorsunuz buradan.
Neyse geçelim. Burada izleyen bilgisayarlar var. Burada V C erkek, V C kız var. Bakın bay V C, bay şey var. Bay bayan tuvaletler var. Burada koltuklarımız var. Bakın şöyle buraya kadar gidiyor. Sonra mesela burada ne varmış? Yok burada bir şey yok. Evet. Burada oyuncak oyuncak diyorum ya, dur. Önce buralara bakalım. Bakın şöyle mesela. Bence buralar böyle çok güzel oldu. Bakın şöyle mesela. Bakın süper oldu yani. Şöyle mesela koltuklar tekrar. Bu arada burayı geliştirebilirim arkadaşlar. Böyle durduğuna bakmayın. Şimdilik böyle yaptım dedim hani video çekmesine uzun sürmesin. Sonra burada şeyler var. Hani gidersiniz konsolda oyun oynarsınız ya, öyle bir yer yaptım. Bakın Minecraft. Sonra G T A beş, G T A beş. Sonra işte böyle aynı, hepsinde aynı şeyler var. Böyle küçük küçük televizyonlar da yaptım. Onun gibi vesaire gibi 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 şeyler. Bayağı bir şey yaptım ama arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım bunun için. Yani dün yemek bile yemedim artık. Yemek yemek yemekten kusacaktım. Ha ne oldu, beğendin mi? Ya bakacağım bu arada. E, e, sen bunu ne kadar harcadın? Valla böyle bir elli altın harcadım. Tamam zaman ben sana veririm. Ben sana fazlasıyla. Bu arada arkadaşlar şehrimiz bakın yavaş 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 gelişmeye başlıyor ama size şimdi bir şey söyleyeceğim. Acaba bu şehir biraz büyük mü oldu? Mesela bakın şurayı görüyorsunuz değil mi? Bembeyaz. Bakın gidiyorsunuz. Git git. Bak burada okulu görmüyorsunuz değil mi? Bak git. Git. Bak okul açılıyor. Yirmi acaba böyle hani küçük küçük dönmeşli mi yapsaydım yoksa böyle dimdik dimdik mi yapsaydım? Çünkü bakın burası çok uzun oldu belki. Belki buraya arkadaşlar belki geri en baştan küçültebilirim. Yani veya şu neydi burada ne vardı? Durun. Burada burada evet bunlar, bu ikisini yıkabilirim. Ama tabii okulu yıkamam. Okulu yıkamak için götüm çıktı yapana kadar. Okul yapmak için götüm çıktı. Ama bence böyle güzel ya. Bana göre güzel değil mi? Arkadaşlar sadece şehri küçülteyim yani yollarını, daha doğrusu yollarını küçülteyim, yorumlara yazın. Neyse biz e, internet kafedeyiz. Daha ne? Biz şehri tanıtıyoruz. Neyse arkadaşlar bakalım. E, burada kafemiz var. Kafe yazıyor işte. Aa, hayır, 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 bakalım. Tam geziyorum bekle. Bu arada arkadaşlar burayı halı serip veya güzelleştiririm veya burayı iki katlı yapabilirim. Hani şöyle burada dur bakalım. Dur dur dur. Hani burada aralar var ya, dur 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 dur. Yani bak burada ara boşluk var ya, hani böyle sokak gibi. O, onu, ondan yapabilirim. Burası böyle açık kalmaz belki. Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Ee, bakalım.
Evet bakalım arkadaşlar. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Burada bu ne yıkılmış ben. Bu çiçekler hala kurumadı. Oo, bizim arabamız da var ha buralarda. Maşallah maşallah maşallah. Ee, evet. Bu arada arkadaşlar ben size söylemiş miydim bilmiyorum. Arkadaşlar bizim evi soydular bu arada. Ee, bizim evi şu anda çok hani soydular daha doğrusu. Evet soydu, soydular. Çünkü ben bir baktım sabah kalktım, hatta onun da videosu gelecek. Ben videosunu çektim ama atmayı unuttum. Belki yarın atabilirim veya ertesi gün atabilirim bilmiyorum. O videoyu da atacağım. Hatta bir ara MediaMarkt'a gideceğiz. Bu MediaMarkt'ı biliyorsunuz değil mi, markete. Buraya geleceğiz ve evimize alışveriş yapacağız. Burada buraya da belki şey yapabilirim. Buraya veya o ileride bir yerlerde açık alana e, mobilyacı yapabilirim. Evet, mobilyacı. Taklacı. Mobilyacı. Neyse arkadaşlar bakalım. Evet arkadaşlar bekleyin bakalım. Ee, ne diyor? Evet. Hmm. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Ekrana kenarı butonuna tıklayıp diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerine, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sizler için bakın. Sizler için çok uğraşıyorum vallahi bakın. İnternet kafeyi bile kendim yaptım arkadaşlar. Gerçekten de kendim yaptım. Bakın BİM olsun, MediaMarkt olsun, pastane olsun, polis merkezi olsun, okul olsun, su parkı olsun. Yani tamam, eczane olsun, hepsini tek kendim yaptım arkadaşlar. Lütfen bana bir like çok vermeyin. Arkadaşlar şu an ekranda iki tane video tıklanan tıkla diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.